Ekran niye açılmadı lan? Heh, geldi. Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Roblox oynuyoruz ama karanlık asansör oynuyoruz Roblox'ta. Roblox falan oynamak istemedi canım. Bakalım. Herkesin yaptığı şey bu. Sadece böyle atlıyoruz, zıplıyoruz. Ondan sonra da deniyoruz. Sonra da zaten direkt deniyoruz. Hadi bakalım. Kapı açılsana. Açılıyor. Burası neresi lan? Nereye geldik bir anda oğlum? Burası neresi? Ananı satayım. Bu kim lan? O, tanıdık gelmedi. Arkadaşlar vallahi tanıdık gelmedi bana. Rahman golden neyse dur bir alayım. Ama tuşlar yanıyor. Anime. Bak sen daha da yukarıya dur. Evet kardeşim, seni bekliyoruz. Ne yapacaksın? Geliyor. Gelmiyor. Yes. Hadi atla. Zıpla hoppala. Allah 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 Allah. Allah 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 Allah. Bu arada sevgili Red Ball 4 izleyici sevenler, onu bıraktım neden? Çünkü ilerledim ama sonra siz zaten sildim, Roblox yükledim. Ben niye buraya indim lan? Tamam. Kaç. Burası neresi lan? Oğlum, burası neresi? Burası neresi lan? Biz buradan nasıl çıkacağız? Has, kaç! Kaç! Pennywise, Pennywise! Pennywise geldi. Pennywise beni görme. Penny beni görme. Pennywise lütfen beni görme. Pennywise ben aslında yoğum. Ya kaç kaç. Lan niye önümü kapatıyorsun? Evet, hadi bakalım tekrardan geçelim.
Evet, tekrardan kafayı salla. Kediye bak lan, çok tatlı. Oğlum sen neyin için vuruyorsun? Neysin sen? Anlamadım ki. Acaba niye yanlış unuttum? Üçüncü dakikadayız. Üçüncü dakikada mıyız arkadaşlar? Gidelim. <laughs> Bunu hatırlıyorum. Burada siren kafama ne geliyordu? Burada saklanmak lazım. Buraya gelecek, şöyle çalıya saklanacaksın. Yok, hatırladım bak. Arkadaşlar bakın, burada dinozor geliyor. T-Rex geliyor. Oradan da saklanacağım ben burada. Şimdi belli ederseniz sizi cidden sikerim. Sizi götten sikerim. Yerimi belli etmeyin. Yerimi belli etmeyin, götten sikerim. Yerimi belli etmeyin oğullar. Ya. No no. No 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 no. Lütfen buraya gelme. Lütfen buraya gelme. Tamam. Buraya bize dönükmüş gitti. Kurtulduk. Anime, anime, anani namine. Dans et. Sonra da Allah inşallah Karton Cat gelmez. Lan hatırlıyor musunuz lan? Bir zamanlar bir tane şey saçı kıvırcık bir tane adam vardı. Karton Cat. Siyah kafa. Pennywise. Peli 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 peli. Pennywise, Pennywise, peli peli peli. Ben bir daha da oraya gitmem kardeşim. Pennywise'la dostlarım, yüzüme dostlarım, kendine dostlarım. Kendine sıçmaz. Kanka siz orada kendinizi çalıştırın değil mi Altem? Lan keşke Fırat olsaydı arkadaşlar. Fırat ve Kadar 5 iyi bilir. Agamızdı. Agamızdı. Eserlerdeydi yani, bayağı uzaktaydı. Eserler Mahallesi. Bayağı uzaktaydı. Oradan geldi. Keşke. Keşke ama keşke bizle olsa şu anda. Şu anda Fırat. Yani bir de SCP'lerle uğraşıyordu hep böyle, Pennywise, SCP. Hatta bir ara okulda SCP var diye bizi kandırıyordu. Onun sayesinde SCP-96'sından tut, SCP-1'den tut, SCP-118'ine kadar ya. Neyse hadi bakalım devam edelim.
Oluyor mu? Siren Head. Aa, hatırladım. Hiç gelmeyin, hiç gelmeyin. Gelme. Gelme. Ben bir gigaçidim. Yanına gideceğim. Çünkü ben bir gigaçidim. Can you feel my heart? Evet. Burada herhalde birkaç saniye sonra götüme ateş atacak. Kaç, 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 kaç. Kaç. Ha, dans etti herhalde. Biu, biu, biu. What the fuck? What the fuck? Boşuna düştük. Powerus var. Agalar Türk yok mu? Türk yok mu? Yok, 4. dakika. Dakikalar arkadaşlar, dikkat etmem lazım. 14. dakikayı geçerse bu video boşa oluyor. I am the imposter. Ben imposterım. I am the imp. Among Us. Impostor net red. Impostor red. Hadi kime bıçak geliyor? Impostor red aga. Net. Impostor hepsi değil. O impostor geliyor. Ağzını edeyim ya. Ağzını olsun. Oy dilini osurdu. Allah Ekber. Bu ortam çok değişik. Özellikle şu bir kap içine alınmış kedi. Bakalım kim götümüzü, bakalım acaba sonra götümüze kim götü sokacak? Biraz sonra #9 kanalında ve şu anda biraz sonra oldu.
Evet, sadece bir de şimdi anlası anasını. Kartoket hatırladım. Popcat. Popcake. Ya Cartoon Cat deyince eskiden birini izliyordum anca. Yok ne bir kafa gerçekmişti. Sonra Cartoon Cat, Cartoon Cat yazınca gerçekmişti, çıkıyormuş da geliyormuş da. Gel. Selimi. Seleme. Kaçamadım ya. Öldüm. Ay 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 yedi beni. Ömrümden deli deli. Burası güzel oldu. Video çekmeye yer bulamıyorum ama. Pizza, pizzacı mı? Oo! Efsane. Burada sorun yok aga. No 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 no. No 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 no. Vi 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 vi. Vi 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 vi. Kurtulduk. Arkadaşlar bu arada gördüğünüz gibi şarjı bayağı bir azalıyor. Görüşürüz, kendinize iyi bakın. Bay bay.